Evet, merhaba arkadaşlar. Şu anda Elit Kupa üçün finali sonuçlandı. gameekstra'dayız. Yanımda şampiyon takımın oyuncusu Ganta Dark Passage'dan var. Ve ikinci olan takımın H V A'nın oyuncusu e, Monster var. İlk önce Monster'a soralım. Monster, e, turnuva nasıldı? Nasıl geçti? E,
Gayet eğlenceliydi. İlk maçı çok rahat kazandık. Ee, yarı finalde biraz zorlandık ama kazanmayı başardık. Üçüncü maçta taktiksel hatalar yüzünden maçı kaybettik.
niye kaybettiniz? Yani siz aslında e, iki favori takım e, finalde bir araya geldi. E, siz de favori gösteriyordunuz, yine kazanır diyenler çoğunluktaydı. Neye bağlıyorsun bunu? Neden yenildiniz?
Ee, Dark Passage takımıyla e, turnuvadan bir gün önce, yani dün bayağı bir antrenman maçları yaptık. Hepsini de kazandık. Hemen hemen hepsini kazandık. Bir iki, bir iki tanesi hariç. E, turnuva heyecanı diyelim. Takımdaki oyuncuların tecrübesi diyelim. Biraz Dark Passage'a göre tecrübesiz bir takımdık. E, bu yüzden yenildik galiba.
Peki Enes, sen ne diyorsun bu konuda? Yendik diye online'da e, ama LAN'da yenildiler. Sen ne düşünüyorsun?
Ya vallahi bizim online'da bir sorunumuz var. Biz hiçbir takımı online'da düz doğru düzgün yenemiyoruz zaten. Ya bayağı çalıştık bu turnuva için. Sonucunu aldık, vallahi güzeldi yani.
Ama şöyle bir şey var. Online'da değil de offline'da maç antrenman yaptık. Online'da yine onlar yeniyordu. <laughs>
Demek ki o zaman aranızda bir iletişim kopukluğu falan oluyor online'da anladığım kadarıyla.
Arada bir oynuyoruz oynuyoruz. Morale bağlı yani bayağı.
O zaman
Şans faktörü de tabii eskide çok var. E, o yüzden.
peki e, tebrik ediyorum sizi tekrardan. E, diğer turnuvalarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.